Merhaba sevgili dostlar.
Merhabalar.
Sizleri Bursa'dan sevgiyle selamlıyoruz.
Evet, karşımızda Ulu Cami, arkasında dağıyla meşhur Bursa ve hemen sağ tarafımızda da Bursa'nın eski surları. Gelin şimdi hep birlikte Bursa'yı, bu güzel ecdat kentini birlikte gezelim. Sevgili dostlar, Bursa'da surların hemen yanında bulunan bu ufak dörde dört metre boyutundaki e, türbe Okçu Baba Türbesi olarak geçer. Okçu Baba Türbesi e, Bursa'nın fethi esnasında da e, çok fazla e, faydası geçen Okçu Baba'ya ait olduğu söylenir. Ama aslında burada e, on dördüncü yüzyıldan kalma olan bu e, binada e, Nasreddin ya da Nusret Bey adında birisinin türbesi bulunmakta. Yolun hemen kenarında bu ufak park tarzı yerde ve hemen gördüğünüz gibi surların dibinde sizlerin ziyaretini bekliyor. Evet sevgili dostlar, Bursa surları yaklaşık olarak üç nokta sekiz kilometre uzunluğunda bulunan surlardır. Bu gördüğünüz kapısı da Saltanat Kapısı'dır. Bursa surlarının toplamda beş tane kapısı bulunmakta. Güvercinler de bize eşlik ediyorlar burada. Bursa surlarının bir özelliği Hacı İvaz tarafından e, buranın aslında bir tadilat görmüş olması. Sevgili dostlar, Bursa'ya gelip de Tophane Meydanı'na çıkmamak olmaz. Ee, evet, Tophane Meydanı aslında Bursa'yı tamamen görebileceğiniz ender noktalardan bir tanesi konumunda. Tophane Meydanı'nda da tabii özellikle birkaç yer var ki e, insanların turistik olarak buraya gelmelerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Mesela bu Saat Kulesi. Tophane'deki bu Saat Kulesi'nin aslında Abdülaziz, Sultan Abdülaziz zamanında burada bir tane saat kulesi olduğu biliniyor. Fakat bin dokuz yüz yılına gelmeden evvel buradaki saat kulesi e, bir şekilde ortadan kalkıyor. Ve bin dokuz yüz dört yılında Bursa Valisi, o zamanki dönemin Bursa Valisi burada Sultan Abdülhamit Han'ın tahta çıkışının yirmi dokuzuncu sene devriyesi sebebiyle bu saat kulesini burada inşa ettiriyor ki o dönemlerde Sultan Abdülhamit'in zaten Anadolu'nun çeşitli yerlerinde saat kuleleri yaptırdığı bilinmekte. Ve bu saat kulesi de bin dokuz yüz beş yılında burada işlemeye başlıyor o tarihten itibaren.
Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvandan şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Eliyor dört yana sakin bir günü, bir rüyadan arta kalmanın hüznü. İçinden gülüyor bana derinden, yüzlerce çeşmenin serinliğinden. Ovanın yeşili, göğün mavisi ve mimarilerin en ilahisi. Bu hayalde uyur Bursa her gece, her şafak onunla uyanır, güler. Gümüş aydınlıkta serviler, güller, serin hülyasıyla çeşmelerinin. Başındayım sanki bir mucizenin. Su sesi ve kanat şıkırtısından billur bir avize Bursa'da zaman.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiirini Çağrı bize ne güzel seslendirdi. Devamını da dinleyeceğiz sevgili dostlar. Şiir ve İstanbul nasıl birbirinden ayrılmıyorsa, şiir ve Bursa'da birbirinden ayrılmaz. Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir romanında Bursa'dan bahseder ve Bursa'da Zaman şiiriyle dikkatleri bu güzel şehre çeker. Bursa'da Saat Kulesi'nin çanını duyuyor musunuz sevgili dostlar? Ne güzel ki Anadolu'nun birçok güzel şehrinde, kasabasında saat kulelerinden o sesi duyduk. Ve Orhan Gazi, Osman Gazi türbeleri karşı karşıya. Bu iki önemli ismin türbesinin olduğu avlu bugün ulu çınarlarla, anıt ağaçlarla süslü sevgili dostlar. İşte bu anıt ağaçlar, doğu çınarları Osmanlı'nın gittiği her yerde var. Her yere bu güzel ağaçlardan dikmişler. Çınar ağacı uzun ömrü simgeler, devletin de uzun ömürlü olmasını niyet etmişler. Öyle olsun, hep öyle olsun sevgili dostlar. İşte geçmişimizde övündüğümüz, hep söylediğimiz ceddimizin yeşile, ağaca, köklenmeye verdiği önemdir. Bunun devamını büyük bir istekle, büyük bir arzuyla diliyoruz sevgili dostlar. İşte biz Bursa'nın en güzel yerindeyiz.
Sevgili dostlar, burası Osman Gazi Türbesi. Bildiğiniz gibi Osmanlı Sultanlığı, Osmanlı Padişahlığı, Osmanlı Devleti ilk olarak bu bölgede Osman Gazi tarafından kuruldu. Ve arkasından onun hemen karşısında bulunmakta olan bir başka türbe daha var ki bu da Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'nin türbesi.
Bu iki padişah Osmanlı Devleti'nin en zorlu dönemlerinden birinde birlikte oldukları ve yönettikleri beyliklerinin bir devlete dönüşmesini bir anlamda sağlamış olan iki kişi. Aynı zamanda da Osmanlı hükümdarlarının otuz altı kişilik sultan listesinin, padişah listesinin ilk iki sırasında bulunan iki isim. Ve Tophane Meydanı'nda Saat Kulesi'nin hemen girişinde bulunan yerde sizler de bu türbeye gelip ziyaret edebilirsiniz. Bu türbelerde eski iki atanın ruhlarına dua okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin kurucu padişahlarından bir tanesidir. Kendisi Ertuğrul Gazi'nin oğlu olarak bulunduğu bölgede Osmanoğullarını yönetirken bildiğiniz gibi bir rüyası vardır. Rüyasında kendisinin vücudundan üç kıtaya hükmedecek olan bir çınar ağacının doğduğunu görür. Ve bu aynı zamanda onun Osmanlı Devleti'ni kuracağının aslında bir e, habercisidir diyelim. Ve Osman Gazi burada yaptığı, e, bu bölgede yaptığı savaşlarla Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu bir anlamda garanti altına almış ve kurmuştur. Sevgili dostlar, Osman Gazi Türbesi tadilat altındaydı. O yüzden oraya giremedik ama şu anda karşımızda bulunan Osmanlı Padişahı, ikinci Padişahı Orhan Gazi Han, ikinci Beyazıt'ın oğlu Şehzade Korkut, şurada gördüğünüz gibi onun sandukası bulunmakta. Yine aynı şekilde burada Şehzade Abdullah, ki kendisi Cem Sultan'ın oğludur. Ee, onun sandukası burada bulunmakta. Cem Sultan biliyorsunuz oldukça kötü bir hayat geçirip maalesef akabinde Vatikan'ın elinde zehirlenerek öldürülmüştür. Ve yine burada da gördüğünüz gibi Orhan Gazi'nin eşi Nilüfer Hatun bulunmakta. Evet, bu bölge aslında daha evvelden bir manastırın olduğu bir yer. Fakat Osman Gazi Han o manastırın belli bir şapelinde gömülmek istemiş. Arkasından o e, manastır yıkıldığı için daha sonra da Osmanlı döneminde on dokuzuncu yüzyılda bu iki türbe buraya yapılmış durumda ve şu anda karşı karşıya baba oğlun iki türbesini ziyaret edebiliyorsunuz.
Bursa'nın ufak tefek taşları sevgili dostlar. Çok güzel evler var. Kale içi bölgesindeyiz. Çağrı'nın en sevdiği tarz evlerdir.
Evet.
Bursa'nın ufak tefek taşları da bakın hemen karşıda.
Aynen. <laughs> Burası sevgili dostlar, Bursa'nın orijinal kale bölgesinin içerisinde kalan alan. Aslında yani esas yerleşim yeri burası. Ee, ve zaten e, savunma açısından da oldukça iyi savunabilecek bir yer. Çünkü tepeye doğru çıkıyorsunuz. Surlardan içeri girdikten sonra az evvel zaten Osman Gazi, Orhan Gazi Türbesi'nin oradan, yani Tophane Meydanı'ndan geçtik. Orada da toplar bulunuyordu. Savunma için kurulmuş olan toplar. Ve buraya geldiğimiz zaman da kale içerisindeki evleri görüyoruz. Sevgili dostlar, şu anda karşımızda bulunan Şehadet Camii adı ile bilinen e, cami, aslında Kale Camii olarak da biliniyor. Burası e, Murat Hüdavendigar'ın bin üç yüz altmış beş yılında sarayın hemen karşısına yaptırmış olduğu aslında cami. Daha sonradan e, Padişah birinci Murat e, Kosova'da şehit düştükten sonra buraya Şehadet Camii denilmiştir. on yedinci yüzyılda arka tarafına iki tane destek konulmuştur ama daha sonraki dönemde Bursa'da meydana gelen deprem sonrası neredeyse tamamen yıkıldığı için bin sekiz yüz doksanlı yıllarda dönemin Bursa valisi tarafından aslında şu andaki haliyle yeniden yapılmıştır denilebilir. Zira bu yapıldığı haliyle ilk yapıldığı halin hiçbir şekilde birbirine alakası olmadığı söylenmekte. Ee, ve biz de bunu kayıtlarımıza alıyoruz. Minaresi sadece birazcık daha ilk Osmanlı minarelerine, yani Selçuklu Osmanlı karışım bir minareye benzemekte ama onun haricinde kalan kısım direkt e, düz bir bina şeklinde gözüküyor. Bursa'da önemli olan bir başka binanın hemen önündeyiz. Burası Bali Bey Han. Bursa'da kapalı çarşıdaki dükkanlara mal satmak ya da oradan gelen malların alınması işlemi esnasında gelen tüccarların ya da kafilelerin konaklaması için yapılan bir han aslında Bali Bey Hanı. Bali Bey, Fatih Sultan Mehmet devrinde Niğbolu Sancak Bey Hamza Bey'in oğlu. Ve burayı da gene Fatih Sultan Mehmet Han döneminde on beşinci yüzyıl sonlarında, yani bin dört yüz doksanlı yıllarda yaptırdığı biliniyor. Burası özellik itibariyle üç katlı olan ilk Osmanlı hanı. Ama şu anda gördüğünüz gibi burası el sanatları, geleneksel el sanatları çarşısı olarak kullanılmakla beraber orijinal halini neredeyse tamamen kaybetmiş durumda. Aslında e, şu anda gördüğümüz kısmı çok da orijinalini temsil etmemekte.
Ve tarihi Bursa'yı uzağa yakın eden tramvay hattı bağlıyor birbirine sevgili dostlar. İşte eski Bursa boylu boyunca karşımızda, Ulu Cami karşımızda. Biz devam ediyoruz.
Evet, şu anda içinde bulunduğumuz cami Bursa'nın Ulu Camisi. Burası biliyorsunuz sevgili Goncacığım, Edirne'deki Ulu Cami'ye de çok fazla benziyor.
Çok benzer yönleri var, çok güzel.
Evet, Ulu Cami'nin aslında tam olarak ne zaman yapıldığını tam olarak bilmiyoruz. Çünkü buranın bir kitaba, kitabesi bulunamadı. Fakat e, birinci Beyazıt tarafından yapılma emrinin verildiğini tahmin ediyoruz. Bir de caminin e, minber kapısında bin üç yüz doksan dokuz tarihi geçiyor yazıyla. Dolayısıyla da biz o tarihin aslında bu caminin yapıldığı, inşa edildiği tarih olduğunu varsayıyoruz. Bu da bin üç yüz doksan dokuz yılından bu yana burada olan bir camide olduğumuzu gösterir bize. Yani neresinden bakarsan bak altı yüz yirmi üç yıl ediyor.
Muhteşem. E, ortamı görmeniz lazım sevgili dostlar, hissetmeniz lazım. O kadar güzel ki ortadaki şadırvan, suların şırıltısı, ortamdaki maneviyat, sizlere betimlemekte zorlanıyorum.
Evet sevgili dostlar, aslında bu caminin şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz Anadolu'da Osmanlı öncesinde Selçuklular var. Ondan önce de Büyük Selçuklular var. Hem Büyük Selçukluların hem de Selçukluların, Anadolu Selçuklularının yapmış olduğu cami stili aslında dikdörtgen tarzıdır. Bu Osmanlı döneminde kareye doğru evrilir. Dikdörtgen mantığında olmasının sebebi de biliyorsunuz İslam dininde ön saflarda bulunanların daha fazla e, sevap alacağı özellikle namaz esnasında kabul edilir. Dolayısıyla da ön safta bulunan insan sayısı mümkün olduğunca fazla olsun diye aslında Selçuklular camileri kare yerine dikdörtgen şeklinde yapmışlardır. Ve ortalarında da bu şekilde bir şadırvan bulunur. Selçuklu camilerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi taş oymacılığında çok ileri derecede bir sanat göstermeleridir. Bu camide Selçuklu ile Osmanlı arasında bir geçiş camisidir ve burada da en önemli özellik taş oymacılığından daha çok aslında ahşap oymacılığının ön plana çıkmaya başladığını görürüz bu camide. Ama onun haricinde gene caminin e, yapı olarak yapısı daha dikdörtgen bir yapı ihtiva eder.
Bursa'ya geldiğinizde eski Bursa'yı ve Ulu Cami'yi mutlaka gezi rotalarınıza kaydedin sevgili dostlar. Bu tarihi camiler ülkemizin en büyük servetleri sevgili dostlar. Gezerken mutlaka büyük bir heyecan hissediyoruz ve güzel keyif alıyoruz. Sizler için de dua ediyoruz bu güzel yerlerde.
Ve işte bahsettiğimiz minber kapısı da burası değil mi sevgili Çağrı?
Evet. Buranın işlemeleri de şimdi yanına doğru geçersek oradan da çekeriz gene. İşlemeleri de muhteşemdir. Şu anda tabii camla korunuyor. Ahşap işlemeciliğini göreceksiniz.
Sevgili dostlar, Ulu Cami'nin ön kapısındayız. Çok güzel bir yer ve hemen bir anıt ağaç karşılıyor bizi. Hemen yanında da tarihi Gümüşçüler Çarşısı, caminin zarif şadırvanı ve işte Ulu Cami.
Evet sevgili dostlar, Ulu Cami bin üç yüz doksan altı ile bin üç yüz doksan dokuz yılları arasında yapıldığı tahmin edilen bir cami. Burası e, Murat Hüdavendigar zamanında yapılmış olduğu düşünülüyor. Çünkü tam olarak bir kitabesi bulunmuyor buranın. Camiyi yapanlardan önemli bir isim var biliyorsunuz. Hacı İvaz ya da e, halk arasındaki ismiyle Hacı İvat. Biliyorsunuz aslında Hacivat ve Karagöz'ün bir cami, Bursa'da bir cami inşaatı esnasında konuştukları, tanıştıkları ve hikayelerinin oradan çıktığı söylenir. Acaba o cami bu cami midir bilinmez ama buranın mimarı olarak o dönemin ismiyle Hacı İvaz, halk adıyla Hacı İvat e, tarafından yapıldığı söylenir. Tabii ki caminin bir başka özelliği de şu. Burası hem Timur'un Bursa'yı fethettiği dönemde hem de arkasından e, Fetret döneminde Karamanoğulları tarafından e, işgal edildiğinde dış cephesine odunlar yığılarak burası tamamen yakılmaya çalışılıyor. Daha sonrasında çok uzun süre buralar e, düzeltilmeye çalışılıyor ve tekrardan e, kullanılıyor ama bin sekiz yüzlü yıllardaki depremde e, on sekiz kubbesini birden kaybediyor. Ayakta çok az bir parçası kalıyor ve Sultan Abdülmecit zamanı olması lazımdı. Ee, şöyle bir hatırlamaya çalışayım. Evet, o dönemde burası tekrardan yapılıyor. Yapıldıktan sonra da içerisindeki o muhteşem hat sanatlarından örnekler buraya ekleniyor. Ve o günden de günümüze kadar devam ediyor. Şu anda gördüğünüz haliyle geliyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda da o dışarısındaki yanmış olduğu kısımlar, molozlar, tahribatlar kaldırılıyor ve bugünkü haliyle karşımızda gözüküyor.
Biz de büyük bir keyifle ziyaret ediyoruz sevgili dostlar. Ulu Cami'den çıkıyoruz ve hemen karşımızda on dördüncü yüzyıldan kalma Emir Hanı çıkıyor sevgili dostlar. Emir Hanı gerçekten çok da temiz bir han, İstanbul'daki hanlar gibi ama bakımlı, temiz bir han ve bahçesinde ıhlamur, manolya ve çam ağaçlarının kokularıyla insanı huzura kavuşturuyor.
Sevgili dostlar, emir bildiğiniz gibi ya da melik bir e, kentin yerleşim alanının yöneticisinin ismi. Emir Han denildiği zaman da aslında o yörenin beyinin e, hanı, onun yaptırdığı han anlamına geliyor. Dolayısıyla da burası o dönemlerde burayı kim yönetiyorsa onun yaptırmış olduğu bir ticaret merkezi.
Teşekkür ediyoruz. Biz de manolya ve ıhlamur ağaçlarının izinden gidiyoruz Çağrı. Çok keyifli bir han. on dördüncü yüzyıldan bugüne. Ortada bir de şadırvan. Sevgili dostlar, Kozahan'dayız. Bu han ikinci Bayezid tarafından İstanbul'daki camisine gelir sağlamak amacıyla bin dört yüz doksan yılında yaptırılmış. Han kareye yakın dikdörtgen bir avlu çevresinde iki katlıdır ve doksan beş odalıdır. Avlusunun ortasında şadırvanlı bir mescit var. Ee, doğusunda ahır ve depo olarak yapılan bir e, bölüm var ve orası bugün restoran olarak kullanılıyormuş. Bildiğiniz gibi Koza Han Bursa'nın en meşhur hanlarından biridir. Buraya gelince burada kahve içmeden dönmez hiç kimse. Gelin bakalım birlikte girelim. Şu tarihi duvarların havasına, şu güzel ortama bakalım. Evet, gerçekten diğer hanlara göre oldukça kalabalık bir han Koza Han. İşte bahsettiğim şadırvan da burada. Yıllar önce geldiğimizde şu köşede bir kahve içmiştik. Kısmet oldu, tekrar geldik. Bakalım buralarda neler yiyip içeceğiz, nereleri gezeceğiz. Bir ipucu vereyim mi? Bursa İskender Kebapçısı'nda vejetaryen yani sebzeli İskender de var. Tam bana göre. Kozahan'dayız.
Tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü'ndeyiz sizlerle beraber sevgili dostlar. Buranın tabi Irgandı isminin gelişiyle ilgili Evliya Çelebi'nin e, o kendine has usulüyle anlattığı bir sebep vardır. Ama esasında bin dört yüz kırk iki yılında Irgandılı Ali'nin oğlu Hacı Muslihiddin tarafından yaptırıldığını biliyoruz. bin sekiz yüz elli beş yılındaki büyük depremde ciddi hasar görüyor ve arkasından da Yunan e, bombardımanında tahrip olan bu köprü iki bin dört yılında tekrardan yeniden yapılıyor ve üzerine de bu şekilde orijinalindeki gibi sadık kalınacak şekilde e, çarşı şeklinde evler yapılıyor. Ama bu e, dünyada dört ayrı noktada, dört ayrı şehirde ve dört ayrı köprüde rastlayabileceğimiz bir şey. Yani bu tür üstüne dükkanların bulunduğu dünyadaki köprü sayısı toplamda dört.
Navigasyon bizi uyardı. Hedefiniz sağdadır dedi. Evet, şehirde gezerken bilmediğimiz şehirlerde özellikle navigasyon açıyoruz telefonumuzdan sevgili dostlar ki adresleri elimizle koyduğumuz gibi bulalım. Irgandı Çarşılı Köprü'den geçtik ve işte karşımızda Bursa'nın sokakları. Gelin bir de Irgandı Köprüsü'nün alttan güzel manzarasını seyredelim. Çağrı Bey'in de bize notları var.
Buradan devam ettiğimiz zaman da sevgili dostlar, e, ilk önce Türk İslam Sanatları Müzesi'nin bulunduğu bölgeye geçeceğiz. Hemen arkasından da Yeşil Türbe'nin, Türbe'nin bulunduğu alana devam edeceğiz. Evet, şuradan da size Irgandı Köprüsü'nü gösterelim.
İşte köprünün bir de bu açıdan görüntüsünü seyredelim sevgili dostlar. Altından şırıl şırıl sular akıyor. Irgandı Köprüsü, Çarşı Köprüsü karşımızda.
Sevgili dostlar, Yeşil Türbe Bursa'nın en ünlü yerlerinden, mimari binalarından bir tanesidir. Sekizgen bir yapı üzerine kurulmuş olan tipik bir Selçuklu e, kümbeti ya da türbesi gibi gözüken bu bina aslında e, Osmanlı'nın beşinci padişahı olan Çelebi Mehmet'in e, türbesi. Sadece onun sandukası değil, gene onun ailesinden ve soyundan gelenlerin de sandukasının bulunduğu bir yer. Biliyorsunuz beşinci Mehmet, e, şey beşinci padişahımız Çelebi Mehmet, e, Timur'un Anadolu'yu işgali sonrasında Fetret dönemine giren, on dört sene boyunca Fetret dönemine girmiş olan Osmanlı'yı kardeşleri, diğer üç kardeşinin de e, çabalarının önüne geçip tek başına toparlayan Sultan Mehmet'in, Çelebi Mehmet'in türbesi aslında. Bu bölgesi, bu bölge oldukça önemli çünkü hemen aşağıda gene e, medresesi var e, Çelebi Mehmet'in. Burayı on beşinci yüzyılda Çelebi Mehmet kendisi yaptırıyor. Çinileri oldukça e, ön plana çıkan bir yer. Sadece dışındaki değil, içindeki çiniler de çok güzel. Ve bu yeşil renk ağırlıklı çinilerden ötürü de burası Yeşil Türbe olarak biliniyor. Zaten bu yolda, yani buraya gelirkenki yolda göreceğiniz neredeyse hemen hemen her şey yeşille alakalı bir renke, yani bir isme sahip. İşte Yeşil Caddesi gibi e, ve bu bölgeye hakikaten bu türbenin ciddi bir katkısı olmuş.
Çiniler mu- muazzam, çok güzel. İçi de öyle, çok karanlık. Işıkları yanmıyor ama çini duvarlar, döşemeler çok dikkat çekiyor. Yeşil Türbe'nin hemen karşısında, dağların güzel manzarasının arasında Trabzon hurmaları bize göz kırptı sevgili dostlar. Yaprakları düşmüş fakat meyveleri yadigar kalmış, toplanmamış da. Çok güzel, o kadar güzel bir manzara ki acaba kameradan sizlere iletebiliyor muyum bu güzelliği? Sevgili dostlar, Bursa deyince hepimizin aklına kestane şekeri geliyor. Ve biz sabah gezinin başında gözümüze kestirdik bu dükkanı. İsmini çok sevdik ve bin dokuz yüz yirmi sekizden beri burada olduğunu öğrenince alışverişimizi İstanbul'a dönüş öncesi bu mağazadan yaptık. Ulus Pastanesi glikoz kullanmadan doğal, e, kestane şekeri yapan tek dükkanmış. Biz ücreti karşılığında ürünlerimizi aldık. Şimdi sizlere de bu güzel dükkanı göstermek istiyorum. Fakat dükkanda öyle bir detay var ki içeri girdiğinizde zaten İstanbul'daki eski dükkanlara girmiş gibi bir heyecan kaplıyor içinizi. Ve, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün kestane şekeri yediği, evet bu kestane şekeri kutusu da Bursa'daki bu dükkanda, e, rafta duruyor. Bizleri çok heyecanlandırdı. Ve eski dükkandaki, e, bütün süsler işte karşınızda. Kestane şekerleri de boy boy karşımızda duruyor. İstanbul'da eski dükkanları bulduğumuz gibi işte burada da buluyoruz. Gerçekten çok keyifli. İncir şekerlemeleri de var. Kestane şekerinin en makbulü de hiç şüphesiz çikolatasız olanlarıdır. Gerçekten şekerler de çok güzel. Bana bu şekerden ikram ettiler ve çok sevdim. Böyle dükkanları çok seviyoruz sevgili dostlar. Ve hep yaşasınlar istiyoruz. Sevgili dostlar, Bursa'da güzel bir gün geçirdik. Eski dostlarımızı gördük. Ben ilkokul öğretmenimle buluştum. İlkokulda bana beş sene emek vermiş kıymetli öğretmenimle buluştum. Çok güzel bir Bursa gezisiydi. Ve videomuzun sonunda sizleri Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu güzel binasının önünden selamlıyorum. Ben hayran oldum. İşte videoyu burada bitirmek güzel olacak değil mi Çağrı?
Kesinlikle tarihin ortasında, arkamızda Orhan Camii, önümüzde Bursa Belediyesi'nin binası, Koza Han'ın hemen yakınında güzel bir yerde tamamlıyoruz.
Bursa gezisi nasıldı sence?
Ee, sürprizlerle doluydu dediğin gibi. Ee, onun haricinde de gayet güzel bir gezimiz oldu. Fakat daha evvelki geldiğimize oranla Bursa'yı daha az yeşil gördük. Hatta artık Bursa için çok da öyle yeşil Bursa dememeliyiz gibime geliyor.
Biraz öyle ama Bursa yine çok güzel. Özellikle e, belediye binasının önüne ilerliyorum şimdi sizlerle. Eminim yaz mevsiminde, bahar geldiğinde e, burası yemyeşildir. Zaten Bursa'da bir çınarlar şehri, Osmanlı'ya ait bütün şehirler gibi, eski şehirler gibi hep çınar e, bizi karşılıyor. Bakın bu meydandaki bu dört güzel çınar ağacı da bütün heybetiyle bizi karşılıyor. Biz Bursa'nın en işlek meydanındayız. Günü akşama döndürdük. E, vakit İstanbul'a dönme vaktidir. Ama biz çok sevdik. Bursa gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken bir şehir. Evet sevgili dostlar, sizleri bu kez Bursa'dan selamladık. Hepinize en içten, yürekten sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgiyle kalın.
Esen kalın.